Merhaba, bugün sizlerle Türkiye'nin göz bebeği İstanbul'dan bahsedeceğiz. Bu şehre boşuna taşı toprağı altın dememişler. Gayrimenkul yatırımcılarının her zaman yüzünü güldüren İstanbul'un neresinden ev alsanız kazançlı çıkabilirsiniz. Ancak doğru yerden doğru zamanda alırsanız daha çok kazanırsınız. Şimdi İstanbul'un neresinden ev almalı diye merak ediyorsanız sizin için iki bölümlük harika bir seri hazırladık. Bu bölümümüzde İstanbul'un Avrupa yakasındaki emlak fiyatlarını inceleyeceğiz. Ayrıca bir sonraki bölümümüzü, yani Anadolu yakasının fırsatlarını kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin Avrupa yakasının derinliklerine beraber inelim. İstanbul'un en önemli konularının başında ulaşım geliyor. Ulaşımın da en hızlı, asla trafiğe takılmayan yöntemi metro. Yapımı devam eden ve inşaatına yeni başlanan metro projeleriyle beraber ilçelerdeki emlak fiyatları da hareketleniyor. Hatta yapımına başlanacağı duyurulan projeler bile bu bölgelerde heyecan yaratmaya yetiyor. Bu da direkt emlak fiyatlarını etkiliyor. Sizler için metro projelerinin ilçelere göre gayrimenkul fiyatlarını nasıl etkilediğini inceledik. Mevcut metro hatlarının uzatma çalışmalarıyla güzergah üzerinde kalan noktalarda ciddi değer yükselişi yaşanıyor. Mecidiyeköy Mahmut Bey metro hattının Mahmut Bey'den Esenyurt'a, Mecidiyeköy'den de Beşiktaş'a uzatma çalışmaları büyük bir alanı etkilemiş durumda. Özellikle Bağcılar'ın yükselişi dikkat çekiyor. Uzatılma çalışmaları tamamlandığında son durak olacak olan Esenyurt'ta da satılık konut fiyatlarında artışlar yaşanıyor. Metronun geçeceği Ardıçlı'da son bir yıl içerisinde satılık konutların ortalama metrekare fiyatı üç kat, kiralıklarda ise iki kata varan bir artış söz konusu. Güzelyurt da bir yıl içerisinde satılık konut fiyatlarında iki kata yaklaşan artışıyla öne çıkan semtler arasında yer alıyor. Diğer ucunda da uzatma çalışmaları yapılan aynı hat, Mecidiyeköy'den Kabataş'a kadar devam edecek. Bu da Beşiktaş ilçesinde ciddi bir yükselişin gerçekleşmesine sebep oldu. Özellikle Vişnezade'de hızlı bir artış yaşanırken metro durağının da olacağı Yıldız'da artış devam ediyor. Bağcılar'ı değerlendiren bir başka metro projesi, geçtiğimiz yıllarda yapımı durdurulan ve yakın zamanda inşaatına tekrar başlanan Kirazlı'dan Halkalı'ya uzanacak olan proje. Metro durağının olacağı Bağcılar'ın Kirazlı semtinde satılık konut fiyatları son bir yıl içerisinde yüzde otuz arttı. Bu proje sayesinde Kirazlı üzerinden Halkalı'dan Yenikapı'ya direkt geçiş yapılabilecek. Oradan da Marmaray bağlantısıyla Anadolu yakasına hızlı geçiş imkanı sağlanacak. Bu yeni gelişmenin Halkalı'ya olan yansımalarını yakından takip etmekte fayda var. Yeni havalimanına gidecek olan metro hattının geçtiği bölgelerde hareketlilik gitgide artıyor.
Gayrettepe'den itibaren hattın yer alacağı bazı semtlerdeki fiyat yükselmesi duraksamadan devam ediyor. Özellikle Sarıyer, Eyüp, Kağıthane ve Arnavutköy ilçelerinin bazı semtlerindeki fiyatlar duraksamadan yükseliyor. Sarıyer genelinde satılık konut fiyatlarının son bir yılda yüzde yüz dokuz artmasıyla ortalama metrekare fiyatı yirmi üç bin liraya yaklaştı. Sarıyer'in hali hazırda metro istasyonu bulunan semtleri Maslak'ta, Darüşşafaka'da ve Ayazağa'da fiyat artışı gerçekleşti. Eyüp Sultan'da ise metro hattının geçeceği Göktürk Merkez, Akşemsettin ve Alibeyköy revaçta olan semtler oldu. Kağıthane Merkez'de ise satılık konut fiyatları yüzde kırk altı oranında arttı. Geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en çok değerlenen beşinci ilçesi unvanını alan Başakşehir'de hızlı yükseliş devam ediyor. Hali hazırda Kirazlı'ya kadar giden metro hattının uzatma çalışmaları tamamlandığında diğer ucu Kayaşehir'e kadar ulaşacak. Sadece bu çalışma bölgede hem satılık hem kiralık konut fiyatlarında bir değişim yaşanmasına neden oldu. Son bir yıl içerisinde Başakşehir'de kiralık konut fiyatlarında yükseliş devam ederken satılık konutlardaki yükseliş ise yüzde yetmişe yaklaştı. Bir ucu Başakşehir'den Kayaşehir'e uzatılacak olan M üç metro hattı, diğer bir taraftan da Kirazlı'dan Bakırköy İdo iskelesine uzanıyor. Ayrıca ilk etabının bu yıl içerisinde açılması planlanan Ataköy İkitelli metro hattı, Bakırköy ve çevresindeki gayrimenkullerin fiyatlarını ciddi şekilde etkiledi. Ataköy'de satılık konut fiyatları son bir yıl içerisinde yüzde elliye varan artış gösterdi. Bahçeli Evler'in Şirin Evler semtinde de aynı oranda fiyat artışı gerçekleşti. Metro durağının geçeceği Yeni Bosna'da özellikle kiralık konut fiyatları hızla yükselmeye devam ediyor. Kiralık konutlara bakıldığında ise son bir yıl içerisinde Bakırköy ve Bahçeli Evler'de aynı yükseliş trendini yakalamış durumda. Bugün Avrupa yakasında gayrimenkul yatırımı için fırsatlar sunan, hızla yükselen ilçeleri ve semtleri inceledik. Emlakla ilgili en doğru tüyolar, püf noktaları, yenilikler ve en güncel haberler için bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümümüzde Anadolu yakasında görüşmek üzere. Gözünüz bizde olsun.